Bugün 28 Ekim 2020. Burası Bodrum İslamhane Limanı. Şimdi sizlere yangınların kendiliğinden çıkmadığını anlatmaya çalışacağım. Kendim sokakta yatmama rağmen 2 aydan beri iftiralar atılıp da evden tahliye edilip tutmuş olduğum yan parselde tüm eşyalarım gitmesine rağmen kendi hayatımı da riske atarak orman yangınlarına katılıyorum. Çevreye hala duyarlı olmaya çalışıyorum. Ve hala çevre için sokakta kalmama rağmen çalışıyorum. Şimdi size teker teker göstereceğim. Kendiliğinden çıkmadı. Şişeleri görüyorsunuz değil mi? Bu yandaki iş yeri. Yanan. Şişeleri görüyorsunuz değil mi atılan? Bira şişeleri, soda şişeleri ve pislikleri. Şarap şişesi, bira şişeleri. Ne ararsanız var. Yani bakın. Şu karışalara kadar yandı. Ben olmasaydım şu an İslamhane'de gülecekler.